Kıyıdaki Derinlikler beş. Mersin, Ayaş. Plaj olmayan bir yerde kıyıdan biraz uzaklaşınca kumluk alana ulaşıyorum. Kumda dinlenen çokça barbun var. Etrafta kaçışanlar gargurlar. Zemindeki güzellik kazık kuyruk türü bir vatoz. Hareket etmesi için kamerayla dokunuyorum. Gırtgırt olarak da bilinen gargur balığının daha önce çizgili türüne denk gelmiştim. Burada çizgili olmayanlarından yüzlerce var. Lacivert küçük balıklar papaz balığı yavrusu. Büyüdüklerinde tamamen siyah olurlar. Naylon ve gölge balıkları da oyuk içindeler. Kayaların dışında ise yine gargurlar. Arada özellikle koyulmuş gibi bir plastik kavanoz var. Merak edip çıkartıyorum.
İçinde sadece kum var. Kıyıdan biraz uzaklaştım. Bu kayalar göçmen türlere ev sahipliği yapıyor. Dipteki barbunlara oranla arada bir tane tekir görüyorum. Naylon balıkları asker balığı olarak da bilinir. Naylonlar ve gölge balığı olarak bilinen pemperisler gün ışığında genellikle kayaların karanlık kısımlarında kalmayı tercih ediyor. Akşam üzeri daha çok kaya aralarından çıktıklarını görüyorum. Akşamları denk geldiğim diğer bir tür kalamar. Muazzam renklere bürünebiliyorlar. Fakat yaklaşmama pek müsaade etmediler. Saklanıp büyük balıklar için ses çıkartıyorum. Etrafta çok sayıda küçük balık var ama iri balık göremedim. Sakince yüzen papaz ve melanurlardan etrafta avcı olmadığını anlıyorum.
Bulanık bir noktada denk geldiğim kartal vatozu. Saklandığını sanan sargoz. Her dalışta mutlaka denk geldiğim yazılı hani. Kınalı sargoz. Bu karagöz türünü bazen de sürü olarak görüyorum. Erkek gün balığı ve dişi gün balığı. Esmer sokar balığı ve beyaz sokarlar. Bu türlerin çoğu bin sekiz yüz altmış dokuz yılında açılan Süveyş kanalından gelen türler. Bunlar beyaz sokar balığı sürüsü. Kızıldeniz tekiri. Balıklar birbirleriyle ses çıkartarak haberleşir. Bu yüzden ben de büyük balıkların dikkatini çekmek için iki metrelik bir kayanın arkasına saklanıp ses çıkartıyorum. Bir dakika sonra iki tane tral geliyor. Trallerden siyah olanı daha iri olduğu için ona atış yapıyorum.
İyi kamufle olduğum için bu dalışta ilk gördüğüm iri balığı avlama fırsatım oldu. Balıkların ses çıkarttığını normalde fark etmeyiz. Fakat şu anda yakından bakınca nasıl ses çıkarttığını duyabiliyorsunuz. Bu tür için gayet iyi boy, kilo üzeri bir tral. Aynı yere iniyorum. İleride ince uzun külah balıkları var. Atış anı olmayan turna balığı. Avlık pek balık görmesem de yiyeceğim kadar balık avlayabildim. Kayaların arası tehlikeli canlılarla dolu. Bu aslan balığı gibi balıklar size zarar vermez. Ama görmeden yüzgeçlerine dokunursanız hastanelik olursunuz. Ve etini yememeniz gereken balon balıkları. Kaya aralarında farklı yengeç türleri ve deniz çıyanları olabiliyor. Dikenlerinin bir kısmı beyaz olan zehirli uzun dikenli deniz kestanesi. Bu siyah kestaneler de şu anda beyaz bir sıvı salgılıyor.
Kumun içerisinde hareket eden deniz kabukları var. Bunlar zararsız keşiş yengeçleri. Fakat bilmediğimiz hiçbir şeye dokunmamalıyız. Öldürücü zehre sahip koni salyangozu da aynı bu şekilde kumda hareket edebilir. Kumun altında görmediğimiz birçok canlı yaşıyor. Yüzerken ayak uçlarıma gelen minik akyalar. Gümüş balıkları. Güneşin yansımasıyla suyun güzelliği ortaya çıkıyor. Maalesef bu güzelliği kirletiyoruz. Aynı yerde yüzeyde birikmiş plastik parçaları. Suda parçalanan plastikler yok olmuyor. Bütün bu küçük parçalar balıkları tehdit ediyor. Atık plastikler önce makro parçalara ayrılıyor, ardından mikroplastik olarak beslendiğimiz balıklardan bize geçiyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.